Prêt, allez.
Şehir Şehir Eskrim projesinde yeni durağımız Bartın'a hoş geldiniz.
Bartın Gençlik Spor İl Müdürü Emine Koçoğlu. Biz Bartın Gençlik Spor İl Müdürlüğü olarak geleceğimizin teminatı olan çocuklarımızın ve gençlerimizin en az bir spor dalıyla tanıştırmak ve spor tesislerimize getirmek hedefindeyiz. Maalesef günümüz sosyal medya bağımlılığının her geçen gün arttığını biliyoruz. Bizlere düşen görev burada çocuklarımızı bu ortamda korumak için çocukların yatkınlığına göre seçilecek bir spor branşıyla tanıştırmak ve böylece onların sağlıklı, huzurlu, mutlu, başarılı bireyler olmasını sağlamaktır. Çocuklarımızı tanıştırdığımız bu branşlar birisi eskrimdir. Eskrim branşı ilimizde iki bin on beşte başlamış olup aktif olarak yirmi iki sporcumuzla birlikte kılıç branşında merkezde faaliyet göstermektedir. Antrenmanlar spor salonumuzda ve okul salonlarında e, antrenörümüz Samet Torlak tarafından hizmet verilmektedir. Antrenmanlarımız pandemi sürecinde uzaktan eğitim ve online eğitim olmak üzere devam etmiştir. Şu anda da tedbirler kapsamımızda hala çalışmalarımıza devam etmekteyiz. İlimizde eskrim branşının gelişmesini sağlamak için öncelikle ilçelerimizde yaygınlaştırmak, genç yeteneklerimize imkanlar sağlayarak yerelde başarı çıtasını yukarılara taşımak olacaktır. Son olarak bugüne kadar bize verdikleri desteklerden dolayı Gençlik Spor Bakanımız Sayın Doktor Mehmet Muharrem Kasapoğlu'na, Spor Genel Müdürlüğümüze ve Eskrim Federasyon Başkanlığımıza ve siz emeği geçenlere teşekkür ediyorum.
Merhabalar, ben Samet Torlak. Bartın Eskrim İl Temsilcisiyim ve aynı zamanda Gençlik ve Spor İl Müdürlüğü'nde eskrim antrenör olarak görev yapmaktayım. Ee, eskrim Bartın'da iki bin on beş yılından itibaren benimle beraber başladı. Ee, eskrim bra- branşını e, benden daha önce bu ilde olmadığı için okullara giderek tanıtım yaparak eskrim branşını tanıttık. Çocuklara bu sporun nasıl yapıldığını, nasıl yapılacağını gösterdik ve akabinde pandemi sürecine kadar çalışmalarımız bu şekilde devam etti. E, tanıtımlarımızı yaptıktan sonra bu spora ilgi gösteren e, ve yapmak isteyen çocuklarla beraber federasyonumuzun düzenlediği açık turnuvalar ve okul sporları turnuvalarına katılım sağladık. Ve şu anda aktif olarak yirmi iki sporcumuz var. Pandemi sürecinde ise çocuklara uzaktan eğitim ve online eğitimlerle beraber çalışmalarımıza devam ettik. Ee, bu süreçte bu şekilde geçti. Ee, bir Haziran'dan sonra normalleşmeyle itibar, normalleşmeyle beraber eskrim branşında sosyal mesafeye dikkat ederek antrenmanlarımıza devam ettik. Ve yine bu Şehir Şehir Eskrim projesinde emeği geçen öncelikle Türkiye Eskrim Federasyonu'na çok teşekkür ederiz. Ee, yine Gençlik Spor İl Müdürümüz ve Spor Genel Müdürlüğü'ne de teşekkürlerimizi sunarız. Teşekkürler.
Bartın'dan merhaba, ben Misna Delice. üç yıldır eskrim yapıyorum.
Ee, Ben Sarp Sinoplu, dört yıldır eskrim yapıyorum.
Eskrime okula hocamız tanıtım yaparken ilginç bir spor olduğu için başladık. Öyle.
Ee, Biz de pandemi sürecinde hocamızın bize verdiği işte bazı e, şeyler vardı, e, yapmamızı istediği. Onları yaptık yapabildiğimiz kadarıyla. Bu şekilde geçti pandemi süreci.
Eskrim benim için ilgi çekici bir spor olduğu için seviyorum.
E, eskrim benim için e, değişik bir spor olduğu için seviyorum.
Ben pandemi döneminden sonra maçlara katılacağım. Çok heyecanlıyım. Ee, umarım ilerlerim.
E, ben de eskrim sayesinde birden fazla il gördüm, yani beş on tane il gezdim. E, benim hedefim de yani ilerlemek eskrimde.
Ee, bu sporda ilerlememi istediği için annem ve babama teşekkür ederim. Ee, bizi çalıştıran eskrim hocamıza da teşekkür ederim.
E, aynı şekilde eskrim hocamıza bizi çalıştırdığı için çok teşekkür ediyorum. E, İl müdürlüğümüze de teşekkür ediyorum böyle bir sporu bize imkan ettikleri için. E, bir de Türkiye Eskrim Federasyonu'nun bize mikrofon uzattığı için de e, çok teşekkür ederiz.
Bartın'dan herkese merhaba. Benim adım Mehmet Karsiyemoğlu.
Bartın'dan herkese merhaba. Benim adım Rüzgar Sinoplu.
Bartın'dan herkese merhaba. Benim adım Özgür Özkurt.
Ben eskrime bir arkadaşımın tavsiyesiyle başladım.
Ben eskrime abimin tavsiyesi ve annemin tavsiyesiyle başladım.
Ben eskrime dördüncü sınıfa başladığımda hocamızın okula gelmesiyle e, eskrimi böyle sevdim ve başladım.
Pandemi sürecinde hocalarımız online antrenman yaptı ve online antrenmanlara katıldık. Ve kendimiz de normal çalışmalarımızı, normal antrenmanlarda yaptıklarımızı tekrarladık.
Pandemi sürecini ben böyle geçirdim.
Ben pandemi sürecinde çoğu zamanımı bahçede antrenman yaparak, çoğu zamanımı da evde antrenman yaparak geçirdim.
Ben pandemi sürecini e, eskrim hocamızın okula okula gelerek bahçede e, antrenman yaparak geçirdim.
Eskrim için, eskrim benim için eee, sev- güzel bir spordur. Çünkü ben bu sporu ilk keşfettiğimde sevebileceğimi düşündüm ve eskrimi sevdim.
Ben eskrimi e, başladığımda garip bir spor olarak düşündüm. O yüzden de diğer sporlardan farklı olarak eskrime başladım.
Ben eskrimi güzel bir spor olarak düşündüm çünkü ilk başladığımda yapabileceğimi düşündüm.
Eskrimde on on beş tane maça gitmişimdir. Eskrim benim etrafımda görmemi sağladı. Eee, üç tane derecem var.
Ben benim hedefim ilerleyip maçlara gidip milli olmak.
Benim hedefim eskrimde iler, ilerleyerek Türkiye Türkiye'de milli eskrim eskrim sporcusu olmak.
Benim de hedefim eee, Türkiye Eskrim Federasyonu'nda milli sporcu olmak. Bizim bu sporu yapmamızı sağlayan ve yardım eden an- annemize ve bütün antrenörümüze teşekkür ederiz.
Eskrim T V kanalımıza abone olup like atmayı unutmayınız.
Bartın'dan herkese selamlar.
Merhabalar, ben Mislina Delice'nin velisiyim. Tuna Beşen Delice, üniversitede öğretim üyesiyim. Kızım yaklaşık üç senedir eskrimle uğraşıyor. Okula gelen eskrim hocamız öğrencileri davet etti ve kızımın da fiziği de buna uygun olduğu için katıldı. Duruş problemi de yaşayan bir çocuktu. Eskrim sayesinde dik durmayı öğrendi. Her ne kadar verdiği arada e, tekrar eski duruşuna dönmüşse de doktorumuz bile eskrimi yapmasını tavsiye etti. E, bu alanda ilerlemesini istiyoruz. Tabii ki bir alanda, bir spor alanında daha iyi olursa, e, federasyona da katılma şansı olursa, e, maçlara da girerse, e, üniversiteyi, üniversite konusunda da sıkıntı yaşamayacağını düşünüyoruz. Çünkü odaklanmayı da sağlayan bir spor olduğunu öğrendik. E, federasyona da teşekkür ediyoruz, hocamıza da teşekkür ediyoruz.
Merhabalar, Mehmet Kayra Siyamoğlu'nun velisi Burcu Siyamoğlu ben. İki buçuk yıldır eskrim sporuyla tanışıyoruz. Bir P D R vasıtasıyla eskrim sporuna başladık. Ee, odaklanma problemimiz vardı. Bize odaklanma konusunda oldukça e, katkısı fazla oldu ve bir spor disiplini kazandı oğlum spor sayesinde. Yaşa, e, gittiği turnuvalar, katıldığı maçlar sayesinde de iyi bir arkadaş çevresi ve sosyal bir hayatı da oldu. Bize bu imkanları sağlayan e, Türkiye Eskrim Federasyonu'na çok teşekkür ediyoruz. E, umarım çocuklarımız yarın bir gün milli olarak Türk bayrağını dalgalandırır e, ve bu konuda biz de elimizden gelen, gelen desteği onlara sağlamaya çalışacağız.
Şehir Şehir Eskrim Projesi'nin Bartın durağında sonuna geldik. Herkese çok teşekkürler.